Sayılar konusuna bugünkü videomuza devam ediyorum. Bu video içerisinde aynı zamanda matematik işlemleri de var. Bu işaretlerle işitme engelli çocuklara, bireylere matematik işlemlerini öğretebilirsiniz. 100 sayısında kalmıştık. Şimdi bu insan yüzü 1 yapıyorum 100. 2 yapıyorum 200. 3 yapıyorum 300. 4 yapıyorum 400. 5 yapıyorum 500. 6 yapıyorum 600. Böyle devam ediyor. 1000 sayısına gelince elim bir işareti ileri atıyorum 1000. 2 yapıyorum 2000. 3 yapıyorum 3000. 4 yapıyorum 4000. Bu da böyle devam ediyor. Milyon, milyon işareti böyle. Milyon. Sağdan, soldan sağa çekiyorum. Eğer sol elimizi kullanıyorsam sağdan sola çekiyorum. 1 örneklendiriyorum. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Milyar işareti de bu sıfır işareti şöyle yapıyorum. 1 milyar, 2 milyar, 3 milyar. Bu da böyle devam ediyor. Trilyon, TL yapıyorum. İşaret parmağımı baş parmağımın üzerine koyuyorum. Trilyon. 1 trilyon, 2 trilyon, 3 trilyon. Bu da böyle devam ediyor. Toplama işareti şöyle artı. Bu aynı zamanda pozitif demek. Toplama işaretini yani şöyle de şöyle yapanlar da var. Toplama. 1 artı 1 eşittir 2 gibi. Artı işareti bu toplama veya bu işarette yapılabilir. Çıkarma, eksik. İşaret parmağımın arkasına baş parmağımı koyuyorum. Şöyle çıkarma. Aynı zamanda eksik demek. Mesela 2 eksi 1 eşittir 1 gibi. Çarpma, şöyle x işareti yapıyorum. Bu aynı zamanda Twitter'ın yeni ismi X. Çarpma işareti, bölme işareti böyle, eşit işareti böyle eşit, paralel şu şekilde, paralel, paralel, üçgen şu şekilde, kare şu şekilde, kare, dikdörtgen bu şekilde işaret, çember şöyle yapıyorum, çember, Metre şöyle. Metre şöyle uzunlamasına çekiyorum. Eğer kısa çekersem santimetre demek. Gram parmak aramı bu şekilde çenemin altına koyuyorum. Gram. Yarım şu şekilde yarım. Çizgi yani 3 çizgi olursa bu şekilde. 4 çizgi olursa bu şekilde. Litre L T işaretini yapıyorum. Eğer TL diyeceksek tersini yapıyorum. T L. Örneklendirmeye gelirse 9 bölü 3 eşittir 3 gibi. 1 çarpı 1 eşittir 1. 1 çarpı 3 eşittir 3 gibi. Konumuz bitmiştir.